Nutrisyon eğitimi nedir? Nutrisyon, besinlerle vücut sağlığı arasındaki ilişkiyi inceleyen bu bilim dalı, farklı uzmanlık alanlarını tek çatı altında birleştirerek beslenme desteği ihtiyacı olan hastalara özel takip, tedavi ve beslenme programları uygulamaktadır. Amaç, klinik nütrisyon ihtiyacı olan hastaya multidisipliner yaklaşım ile etkili ve güvenli tedavinin başlanması, sürdürülmesi ve sonlandırılmasını sağlamaktır. Nutrisyon ekibi, genel yoğun bakım sorumlu doktoru, nutrisyon hemşiresi, diyetisyen, eczacı ve nutrisyon ekibine dönemsel katılacak olan bir doktordan oluşur. Nutrisyon ekibinin sorumlulukları, hastaneye çeşitli teşhislerle yatmış olan hastalarda malnütrisyon ve malnütrisyon riski tespit edildikten sonra bu hastalara nutrisyon planı oluşturmak, uygulamak, takibini yapmak ve nutrisyon desteği sonuçlarını incelemek ve sürekli iyileştirmek için gerekli faaliyetleri gerçekleştirmektir. Malnütrisyonda veya nütrisyon riski olduğu saptanan hastalar için nutrisyon desteği yukarıdaki tanımlandığı şekilde yapılır. Hastaya özel nutrisyon solüsyonu ihtiyacı olan hastalarda anlaşma yapılan merkezden solüsyon temin edilir. Hastaların nutrisyonel destek ihtiyacının belirlenmesi, değerlendirme formları, yetişkin hastalarda beslenme değerlendirme formu, 0-18 yaş hasta gruplarında ise nutrisyonel tarama ve beslenme risk değerlendirilmesi kullanılmaktadır. Ayaktan hastalarda beslenme diyet polikliniğine, dahiliye polikliniğine müracaat eden anoreksiya nevroza ve bulimia nevroza gibi tanılar ile gelen hastalarda beslenme değerlendirme formu ile diyetisyen tarafından değerlendirme yapılır. Ayaktan hastalarda nutrisyonel destek ihtiyacının karşılanması, ayaktan çocuk hastalıkları, dahiliye ve nöroloji polikliniklerine başvuran hastalarımız beslenme yönünden HBS üzerinden tıbbi kart açılarak hekimi tarafından değerlendirilir. Hastaların beslenme alışkanlıklarına uygun olarak bir beslenme programı düzenlenir. Oral alımı yetersiz olan hastalarda, ayaktan hastalarda nutrisyonel destek izlemi dahiliye polikliniklerinde dahiliye uzmanı tarafından diyabetes mellitus tanısı almış hastalarda nutrisyonel risk skoru 2002 formu kullanılarak ön değerlendirme yapılır. Ön değerlendirmedeki sorulardan herhangi biri evet cevabı alırsa hastalar diyetisyene yönlendirilir. Beslenme ve diğer takipler diyetisyen tarafından yapılır. Yatan hastalarda ise yatan hasta beslenme formu hemşiresi tarafından katta yatan tüm hastalara doldurulur. Skoru 3 ve üzerinde çıkan hastalarda hemşiresi hastanın hekimine haber verir. Hekim bilgisi doğrultusunda diyetisyen konsültasyonu istenir. Diyetisyen tarafından beslenme planı başlatılır. Skor 3'ün altında olan hastalarda haftada bir yatan hasta beslenme formu tekrarlanır. Hastaların ve hasta yakınlarının eğitimi. Taburculuk sonrası nutrisyonel desteğe devam edilmesi gereken hastalara ve hasta yakınlarına diyetisyen tarafından eğitim verilir. Verilen eğitim hasta ve hasta yakınları eğitim formuna kayıt edilir. Hastaların nutrisyonel destek ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik süreçler nutrisyonel destek ekibinin görevleri arasında tanımlanmış olup sürekli iyileştirme için gerekli faaliyetler gerçekleştirilmektedir.
İşleyiş: Servis hemşiresi tarafından yatan hastaların tümüne yatan hasta beslenme değerlendirme formu ile beslenme değerlendirilmesi yapılır. Hastanın nutrisyon durumu için değerlendirme yapılarak malnütrisyon araştırılır. Malnütrisyon yok ise ileri bir işlem yapılmaz. Malnütrisyon var ise servis hemşiresi tarafından hastanın doktoru bilgilendirilir ve yazılı direktif alınır. Hemşiresi nutrisyon destek ekibini haberdar eder ve nutrisyon destek ekibi tarafından 24 saat içinde değerlendirilme yapılır. Nutrisyon destek planı yapılır. Uygulama servis hemşiresi tarafından nutrisyon destek hemşiresi kontrolünde yapılır. Biyokimyasal parametreler servis hemşiresi tarafından kaydedilir. Kontrol nutrisyondan sorumlu diyetisyen tarafından yapılır. Tekrar değerlendirilme nutrisyon destek ekibi tarafından yapılır. Erişkin hastalarda nutrisyonel destek ihtiyacının belirlenmesi ve karşılanması, malnütrisyonlu veya nütrisyon riski taşıyan hastalarda nütrisyon desteğinin sağlanması için planlama yapılır. Yatan hastalarda hastanın hekimi ve hemşiresi tarafından beslenme durumu sorgulanır. Hastanın nütrisyon durumunu değerlendirmek için nutrisyonel risk skoru olarak NRS 2002 kullanılır. 70 yaş üzeri kişilerde skora 1 puan eklenir. Değerlendirilmesi sonucuna göre malnütrisyon varlığı derecelendirilir. Nütrisyon değerlendirilmesi hastanın üniteye kabulünde ve yatış süresince haftada bir kez tekrarlanır. Genel yoğun bakımda hasta vizitleri günlük yapılır. Ayaktan hastalarda nutrisyonel destek izlemi diyetisyen ve hastanın hekimi ile yürütülür. Nütrisyon destek ihtiyacı planlamasının ardından hekim beslenmeyi doktor istem formuna kayıt eder. Erişkin hastalarda nutrisyonel destek ihtiyacının izlemi, nütrisyon desteği, hastanın vücut ağırlığı, gıda alımı, laboratuvar parametreleri, albümin, prealbümin, transferin, retinol bağlayıcı protein, kreatinin, nitrojen dengesi, diğer testler, karaciğer fonksiyon testleri, üre, elektrolit düzeyleri, kalsiyum, fosfat, magnezyum, CRP baz alınarak izlenir. Taburculuk sonrası nütrisyonel destek alacak hasta ve hasta yakınlarına nütrisyon destek hemşiresi eğitim verir. Yeni doğan yoğun bakım ünitesinde nutrisyonel destek ihtiyacının belirlenmesi ve karşılanması, term, preterm tüm bebeklerde olabilecek en erken beslenmeye başlanması esastır. Oral beslenebilen bebeklerin oral beslenmesi desteklenir. 35 haftadan büyük yeni doğanlar için tercih edilen 48 saat içinde trofik beslenme başlanır. İlk beslenme 20 cc kilogram gün aşılmayacak şekilde kademeli olarak artırılır. Oral beslenmesi olmayan bebekler için doktor istemine göre ilk gün total parenteral nütrisyon başlanır. Total parenteral nütrisyon asgari şeker miktarı 5 mg kilogram dakika glikoz infüzyon hızı en az 2,5 gram kilogram gün protein, 1 gram kilogram gün lipid içerir. Tolere edildikçe hedef 7-8 mg kilogram dakika dekstroz, 3,5 gram kilogram gün protein ve 3 gram kilogram gün lipid olarak artırılır. TPN'ye eklenecek olan elektrolit, eser element ve vitamin günlük olarak ayarlanır. Hastaya verilecek günlük total sıvı miktarı hekim tarafından hesaplanır ve order edilir. Beslenme ihtiyacı da bu sıvı miktarına eklenir. Yeni doğan yoğun bakım ünitesinde nutrisyonel destek ihtiyacının izlenmesi. Yeni doğanlarda destek izlemi günlük kilo alımı, günlük tartı ve aldığı çıkardığı takibiyle yapılır. Hastaların nutrisyonel gelişimi günlük tartı ve haftalık baş çevresi ölçümü ile değerlendirilir. Taburculuk öncesi nutrisyonel risk değerlendirilmesi için tartı ve baş çevresi ölçümünün yanı sıra serum, albümin, ALP, kalsiyum, fosfor, BUN değerleri alınır. Bu değerlere göre taburculuk sonrası uygun bebek formülesi veya katkı önerilir. Nutrisyon uygulama yolları: enteral beslenme, nazogastrik, nazoduodenal, nazojejunal yollardan hasta için en uygun olanına hekim tarafından karar verilerek belirlenir. Parenteral beslenme, santral parenteral beslenme 14 günden uzun sürecekse yeni doğanlarda umbilikal kateter, periferik parenteral beslenme 14 günden az sürecekse yollarından hasta için uygundur. Yeni doğanlarda nutrisyon uygulama yolları: 35 hafta öncesi bebeklerde emme yutma refleksi gelişmediği durumlarda enteral beslenme orogastrik veya nazogastrik yol ile sağlanır. Taburculuk öncesi anne ile bebek uygun koşullarda birleştirilerek emzirmeye teşvik edilir. Özel durumlu bebeklerde GİS bozuklukları, cerrahi işlemler ve bunun gibi bebeğe özel olarak uygulama yolu nütrisyon destek ekibi ile değerlendirilerek karar verilir. Nutrisyonel tarama ve beslenme risk değerlendirmesi formu 0-18 yaş. Önemli bilgiler: Parenteral nütrisyonlar firma önerisi doğrultusunda uygun sıcaklık ve koşullarda saklanır ve korunur. Parenteral nütrisyonların içerisine ilaç eklenmeden kullanılır. Parenteral nütrisyon setleri aseptik teknik kullanılarak değiştirilir. Parenteral nütrisyonlar kullanılırken filtreli setler kullanılır ve setler 24 saatte bir değiştirilir. Parenteral nütrisyon torbaları asepsisi bozulmadığı sürece buzdolabı rafında +4 derecede saklanır. Total parenteral nütrisyon torbaları günlük olarak hazırlanarak teslim alınır. Bakım ve kayıt: Verilen besinin ne olduğu, miktarı, su miktarı, eklenen herhangi bir şey olup olmadığı, pompa ile veriliyorsa akış hızı, uygulamayı yapan kişinin adı soyadı, uygulama tarihi ve saati, geriye çekilen mide içeriğinin miktarı ve niteliği kaydedilir. Aldığı ve çıkarttığı doğrultusunda kayıt yapılır. Beslenme sırasında hastada görülen sorunlar, bulantı, kusma, öğürme gibi hemşire gözlem takip formuna kaydedilir ve doktora bildirilir. Verilen besinin ne olduğu, miktarı, veriliş tarihi ve saati, verilen su miktarı, verilen ilaçlar, verilen kişinin adının baş harfi ve soyadı kaydedilir. Beslenme değerlendirme formu. Beslenme değerlendirme formu. Teşekkürler.